Tasarımcı Daniel Fletcher, yeni sona eren Londra Moda Haftası'nda Xinhua'ya "Artık dünya Çin'den çıkan bazı parlak yeteneklerimizin olduğunun farkına varıyor" dedi. Moda tasarımcısı, "Aslında Çin'i gerçekten ziyaret etmek istiyorum. Sanırım şu anda seyahat kısıtlamaları biraz hafifledi. Umarım bu yıl oraya giderim. Bana göre ben her zaman çok farklı oldum ve bence parlak bir yönetmenim. İçinde yaşamak istediğim toplumu temsil etmek istiyorum. Bilirsiniz, herkesi bir arada ve ayrılık olmadan ve benim için gerçekten önemli olan herkesi temsil etmek. Sanırım Çin'le ilgili fark ettiğim şey onların daha ucuz giysiler hakkındaki algılarının değiştiği ve bence şimdi dünya Çin'den bazı parlak yetenekli tasarımcılara sahip olduğumuzu kabul ediyor, dedi. Fletcher gibi bu yılki Londra Moda Haftası'ndaki birçok İngiliz tasarımcı Doğu ile Batı arasında daha fazla köprü kurmak ve podyumda daha fazla çeşitlilik sağlamak için Çinli yaratıcılarla işbirliklerini keşfetmeye istekli olduklarını söyledi. Ultra vücut şekillendirme silüetiyle özdeşmiş hale gelen Londra merkezli moda tasarımcısı David Koma da şu anda Çin'de potansiyel işbirliklerini araştırdığını söyledi.